Ay, günaydınlar herkese. Gene bayağıdır yayın yapamıyorum yoğunluktan. Ay, koruyucu ailemiz çok yetersiz kaldı bizim ya. Vallahi billahi. Kaç tane? 27 tane. Burada 80 tane can var. Ne yapacağız bilmiyorum. 27 tane koruyucu ailemiz var. Gerisi maalesef bulamadık. 80 canımıza koruyucu aile bulsak ne güzel olacak. Yoksa gene böyle sürekli mama çağrıları, mama sıkıntıları, sürekli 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 açmaktan da yorulmuş durumdayım. Umarım tam anlamıyla koruyucu aile bulabiliriz. Paylaşım da çok yapamadım gerçi. Zamanım yok. Paylaşım yapmaya bile zamanım yok. Konuşmaya başlamayayım. Gel, gel, gel sıfatına. Gel, <laughs> gel, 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 gel. Bak ya, dağları deliyoruz, dağları deliyoruz, dağları deliyoruz. Bir günaydın verelim, bir günaydın verelim, bir günaydın verelim. Ponçikim annem. Dün gene akupunktura gitti ama bu sefer videosunu çekemedim. Miskete biraz üzüldüm. Çok çok üzüldüm miskete. Annem, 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 annem. Oy, oy sana ölem. Oy sana ölem. Oy sana ölem. Oy sana ölem. İlgi istiyor. 7/24 ilgi. Mutfağa geldiğimde her dakika bir oturayım bir oh diyeyim diyorum. Bu sürekli ponçuğa ilgi. Hadi annem geç yerine. Hadi annem, kokarca gene kokuyor. Çorba içmekten kokuyor benim çocuğum bak. Ha, ay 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 tamam hadi. Koruyucu aile artık hani bizim tam anlamıyla bulmamız lazım. Ponç geç yerine yerine. Hadi yerine anne. Koruyucu aile sistemine girdik ama Ponçuk hadi annem dışarı mı çıkmak istiyorsun? Gene o gözlerin enfeksiyon kapmış senin. Çocuğumun gözleri de enfeksiyon oldu. Vallahi billahi. Annem o gözüne kurban, o gözüne kurban, o gözüne kurban. Gel, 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 gel. O gözüne kurban. Kurban olsun annesi o gözüne. Dur, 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 dur. Bu hastalığın verdiği şeyden gözünden sürekli enfeksiyon akıyor. Şuradaki kemikleri eridiği için ponçuğun Koruyucu aile tamamlamamız lazım. Burada bir sürü cam var ve çok ciddi birçok 17-18 kedimizin koruyucu ailesi var. 6-7 tane köpeğimizin var. Gerisinin hala yok. Zannediyorsam tam sayamadım ama 27 tane çocuğumuzun koruyucu ailesi oldu. Çok şükür, Allah herkesten razı olsun. Ama buradaki diğer çocuklarımızın da koruyucu ailesi kapsamına girsin ki biz bir oh diyelim mama konusunda, aşılama konusunda. Birçok asla posta paylaştık burada hani gönlüne hitap etsin diye insanların. Ama Nuri ya Nuri rekor kırıyor. Nuri'yi bile hala ben koruyucu ailesi olurum diyen çıkmadı. Yani inanılır gibi değil. Galiba artık herkesin durumu da çok kötü. Biz hani eskiden gelen mama desteklerine bakıyoruz. Şimdiki mama desteklerine bakıyoruz. Artık gelmiyor. Gerçekten çok zor artık. Hayat şartları çok zor. İnsanların durumu çok kötü. Ne yapacağım bilmiyorum. Burası bir cennet. Yani buradaki çocukları sorunsuz biz besleyelim, düzenli aşılamalarını yapalım diye koruyucu tipime bak ya. <laughs> Kendi şaftım kaymış vaziyette. Bugün ilk defa 8'e kadar uyudum. Hala kendime de gelemedim. Çok fazla işim gücüm yok. Günaydın Lady ve tayfası. Çok fazla da işim gücüm yok. Yani yapmayacağım. Şu sol kolum çok ağrıyor. Deli gibiyim. Halime bak, tipime bak ya. Ya göstereyim hatta kedileri. Daha temizlik yapmadım. Gerçi de Ponçikem annem. Buna kim koruyucu aile olur? Buna kim koruyucu aile olur? Yetemiyorum Fatih Bey, nasıl yeteyim? Buna kim koruyucu aile? Ay senin o patişkona öleyim. <clears throat> Cemile Sultan. Bak Cemile Sultan'ın yok. Sütü olanın yok. Kurtlu Zarife'nin yok. Pipişko yukarıdaydın sen. Bak Kurtlu Zarife buranın en güzel kızı. Bu da 10 yaşlarında. Ay annem ölürüm sana. Daha paylaşamadım. Kurtlu Zarife'nin yok. Sütü olan aynı evde yaşıyoruz. Bana gelmiyor. Tamir, Tamir'e bulamadık. Çarşı. Cano, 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 Cano. Daha küçüksün, kısırlaştırmaya da veremiyorum. Ulan Batur Semra teyzesinin oldu. Hasan amcasının. Cemile Sultan. Kız Cemile Sultan iyice şiştin. Feraye Can'ın koruyucu ailesi yok. Benim ay kızım sultanım. Uyan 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 uyan. Ay kızım. Mücahitim var. Oy sümüklüm, oy sümüklüm. Nuri, Laçin.
Peri'nin var. Nuri. Oy gazozcu Nuri. <laughs> Dodi, Dodi'nin yok. Nuri'nin yok. Kumru'nun var. Güzel surat. Anne, buranın en güzeli Zümrüdü Ankam o benim. Tam Yamaç. Beşiktaş'ın var. Pınar teyzesi. Yamaç'ın Lütfiye teyzesi. Peri'nin Samiye teyzesi. Tosun Paşa. Tosun Paşa'nın da var. Gel. Gel Tosun Paşa gel. Dayağı yiyeceksin orada. Aha yiyeceğiniz, gel Tosun Paşa. Yukarı yok. Yukarı yok. Müco. <laughs> Ay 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 ay. Tamir'in yok. Japonaki Falconotti Semra teyzesi. Junior'ımın var. Gülcan teyzesi. Junior. Cebellah Şadiye'nin Semra teyzesi. Pamukcuğun Pınar teyzesi. Bak viral akmış gene gözü. Kurban olayım ya. Beşiktaş'ın Mustafa amcası. Annem. Özgür, Sidikli Özgür'ün yok. Laçin. Yamaç. Geri tayfa nerede? Çarşı. Çarşı her şeye karşı. Zeytin'in Mehmet Bey. O Instagram sayfamız. Yiyin birbirinizi anasını satayım. Dodi çok fena oldun güzel anne. Güzel annenin yok. Güldane'nin Sevgi teyzesi. Ay kurban olayım. Benim buranın en hasta kedilerinden Badişko. Tarçın, edepsiz Tarçın Pınar teyzesinin. Pullu. Pullu kimindi unuttum. Sidikli Özgür. Deniz. Deniz'in yok. Deniz. Deniz. Görünüyor mu Deniz? Deniz. Annem bakıyor bana. Deniz'in yok. Feraye Can'ın yok. Dodi. Dodi o pipi gidecek Dodi. Kumru. Zifte düşen Efsun'un yok. Ben nereye onlar oraya. Annem. Gene sümükler başladı. Çocukların işte ilaçlarını da alamıyorum. Vallahi billahi çocukların ilaçlarını da alamıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız, şu güzelliğe? Kurtlu Zarife. Dışarıda kim var? Bakayım. Eksik kadro var burada. Tosun Paşa, Kaplişko'nun yok. Buranın en güzel kedisi. Kaplişko, onun yok. Leyloş, onun yok. Tosun Paşa'nın var. Kuşları seyrediyorlar. Pakize'nin yok. Cemile Sultan'ın yok. Ay hadi hava güzel. Hadi hava güzel.
Yani birçok çocuğumuzun aslında yok. Kız Leyla, Zeytin. <laughs> Şunları göstereyim, şu edepsizleri, onların var. İlk zaten onların var. Hayır, bu odaya yok. Leyla, Zeytin. Hadi gelin çıkın dışarı. Çık çık çık. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 nasıl çıkmaya alıştılar. Çekilin çekilin, Leyla ile Zeytin geliyor. Ponçuk çatlama. Hadi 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 çık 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 çık. Girip çıkmayı öğrendiler. Gel. Sana da günaydın Alex. Geç hadi geç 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 geç. Eşekler ya, girip çıkmayı öğrendiler. Onlar artık kapıya geliyorlar, bizi içeriye alın. Buradan kapıyı tartaklıyorlar, bizi dışarı çıkarın diye. Ev köpeği oldular bir haftadır. Bunlar da onların odasına girmenin derdindeler. Laçin annem. Biz bu çocukların hepsine koruyucu aile bulmak zorundayız. Bak. Oturmayayım. Ben yeter ki oturmayayım. Dur, telefonu devirme. Beşiktaş gel annem. Pınar Hanım Beşiktaş'ınki. Amin. Gerçekten Allah yardımcım olsun. Laçin mesela çok güzel çocuğum. Allah Tamir. Tamir annem. Tötünü dönme Beşiktaş millete karşı. Tötünü dönme. <laughs> Tötünü dönüyor eşek sıpası. Tamir'in buranın en sevimlilerinden. Bunlarla tabii çekim yapmak ne haddime ne mümkün yani. Ay bu çocukların hepsinin koruyucu ailesi olsun vallahi ya. Çok istiyorum ki biz bir rahat edelim. Yani şimdi 27 taneye koruyucu aile gelecek. Gerisi yok. Gerisini nasıl yapacağım? Yani mama konusunda battım şu an Pet Shop'a 60.000 TL borcum var. Geçen gün Gülden Hanım'dı zannediyorsam. Güzel bir destek verdi sağ olsun. Onunla aldık mamaları, birkaç gündür döndürüyoruz. Ama hala Beşiktaş dur annem, hala 60.000 TL buradaki Pet Shop'a borcum var. Yani günlük mamamı alayım, kliniklere mi ödeme yapayım, inanın ben ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Dur anne. Misketi yatırdık kliniğe. Misketin durumu sıkıntılı. Kliniklere çok borçluyum. İnanılmaz borçluyum. O araba çarpmış kedimiz taburcu oldu. Yani bizim dernek yönetiminden sevgili Sabire'cim evine aldı. O bakıyor şu anda. Çünkü sokakta yaşayamaz artık. Oranın hala borcu duruyor. Yani buradaki kliniğe borç var. Klinik mamalarını alamıyorum. Allah gerçekten yardımcım olsun. Bu ara hani geçen gün kömür aldım. Birileri destek oldu. Kömür aldım, toparladım. Allah'tan hani kömür giderim azaldı. Çünkü Dur dur. Kalorifer bak ya. Oy sana öyle. Kaloriferi kıstık, günlük güneşlik hava Allah'tan. Şu halime bakar mısınız? Şu halime bakar mısınız? Ben yeter ki oturmayayım. Hepsi tepemde. Ben böyle oturuyorum 1-2 saat böyle kafamı toparlamak için televizyon seyrediyorum, dizi seyrediyorum. Böyle kafamı dağıtıyorum. Biraz hani Nuri gene iş başında. Bak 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 bak. Nuri'ye bakın. Şu Nuri'ye ya bak, canlı yayında Nuri. Nuriye gene iş başında Nuri. Canlı yayında gördüğünüz gibi şu Nuri'nin şu sevimliliğine bile yani koruyucu aile çıkmadı ya. Rekor kırıyor paylaşımı Nuri'nin. Gerek Twitter'da, gerek TikTok'ta, gerek Instagram'da yani rekor kırıyor. Ama Nuri'nin <laughs> şu Nuri ver, Nuri ver, Nuri ver. Bak ver deyince de bakıyor <laughs> öyle, kurban olsun annesi ona. Nuri ciddi anlamda engelli bir çocuğumuz. Hatırlarsanız 4 saat ameliyatı sürdü Nuri'nin, sevgili Uğur Hoca. Kulakta polip, yürüyemiyordu, felçti. Hatta FIP dediler. Ben de benim çocuklarda FIP yok dedim. FIP değildi. Kulakta polip çıktı. Tek kulağından alındı. Hatta bir gözünde, hatta iki gözü de kötüydü. Yavaş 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 düzeldi. Oy senin o gözüne kurban olayım. Ama çiftleşme modundan bir türlü kurtulamıyor Nuri. Ciddi şekilde Nuri rekor kırıyor ama hala ona bir koruyucu aile çıkmadı ya. Kaplişkom annem. Çatlama. Çatlama, Leyla ile Zeytin dışarıda. Ay bak Japon Aki'nin de Semra teyzesi oldu. Nuri. Annem Zeytin. Tosun Paşa. Tosun Paşa'm bu ara çok hasta, onu götürmem. Ya kliniğe birçok çocuğumu tekrar götürmem gerekiyor ama götüremiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum ya. Şuna bak. Bak ağzında sıkıntı var. Kallisi virüsü. Müco. Gene senin durum vahim. Gene senin durum vahim. Kaplişko. Gene durumu vahim Tamir'in. Kurban olsun annesi ya. Ay hangi birini? Cebellah Şadiye. Onun bakışıyla kapatalım. Şadiye. Oy senin o bakışına ölem. <laughs> Dur Tamir dur. Pakize Şadiye. Oy senin o bakışına ölem. Bak zifte düşen Efsun. Senin o bakışına ölem annem, annem. Yamaç Lütfiye teyzesinin. Bak bu kuşu güzelliğe bak. Peri, buranın en güzellerinden Peri bebek. Annem, Kumru, Layla. Layla'nın da var koruyucu ailesi. Ay, ay, ay. Ya Allah yardımcım olsun. Koruyucu aile olmanızı ciddi şekilde bekliyoruz ki ay başına kadar ayın biri geliyor. Biz toplu mama alalım. Böyle gene batacağız. Allah yardımcım olsun. Ne var Müco? Ne var Müco? Ne var? Ne var annem? Müco.
Gel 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 gel. Gel. Gel Mico gel. Bak bak oy, oy sana, oy sana, oy sana, oy. Onun tek derdi kafasını kaşıyayım, sırtını kaşıyayım. Oy onun tek derdi o. Tek derdi o. Gel bak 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 bak. Allah'ım Allah'ım. Tamir. Tamir. Ay hasta olunca daha çok Tamir şey yapıyor. Annem annem. Ne Müco ne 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 ne. Böğürme la böğürme. Hayır, Leyla ile Zeytin dışarıda, geliyorum. Ponçuk böğürüyor. Lütfen siz de koruyucu aile bulun. Olun bizim çocuklara. Melişko. Melişko. Şişko patates buranın en edepsizlerinden. <laughs> Melişko. Kurban olsun annesi. Kurban olsun annesi. Kurban olsun annesi ona. Çok edepsizdir bu. Dodi, o pipi gidecek Dodi. Dodi'yi acil kısırlaştırmam lazım. Ona da koruyucu aile yok. Leyloş hep kuyruğuyla oynuyor orada. Buranın en güzel kızı. Poncuk böğürme. Ay şunu çıkartayım dışarıya ben. Başladık gene. Gene başladık biz gene. Gene başladık. Poncuk tamam geldim anne.